Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle miflöyle beş değişik lezzet yapacağım. İlk önce tahinli cevizli miflöyle başlayalım. iki yaprak miflöy hamurunu buzluktan çıkarttım. iki kaşık tahinin üzerine bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı ceviz, dövülmüş ceviz, bir çay kaşığı kadar da tarçın ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Miflöyleyi ilk önce ortadan ikiye kesiyorum. Bu karışımı güzelce üzerlerine yayıyorum. Sonra ucundan yuvarlayarak diğer ucunu da katlıyorum. Kenarlardan akmaması için içlerine doğru sıkıştırıyorum. Yani bebek kundağı gibi. İki tarafı da sıkıştırıp tepsiye alıyorum. Tüm miflöylerimi aynı şekilde yapıyorum. Sonra kalan harçtan üzerlerine sürüyorum. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Miflörlerimiz pişti. Şimdi bunu servis tabağına alıyorum. Tarçınlı çok güzel koktu. Şimdi üzerine pudra şekeri sepiyorum.
Şimdi ikinci tarife geçiyorum. Bu mantı yapacağım miflöyden. İlk önce iki yaprak yine miflöylerimi önce ikiye, sonra her birini tekrar dörde bölüyorum. Toplam on altı parça kare elde ediyorum. Şimdi iç malzemesine geçelim. yüz gram kadar kıymanın, siz istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. yüz gram kadar kıymanın üzerine bir soğan küçük küçük doğradım. Tuz, kekik, kırmızı biber, acı biber hepsinden koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Baharatları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Karabiber. Hepsini ayarladım. Sonra bunu hamurların üzerine güzelce eşit dağıtıyorum. Sonra kenarlarından mantı, mantı katlar gibi ama kenarlarını tamamen hava almayacak şekilde kapatıyorum. Tepsiye ters diziyorum. Aynı işlemi tüm hamur bitinceye kadar devam ediyorum.
Bunları da yüz seksen derece fırında alt üst ayarda üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Şimdi yoğurt sosunu hazırlamaya geldi. üç kaşık süzme yoğurt kullandım ben. Siz normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir diş sarımsak rendeliyorum üzerine. Bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip güzelce karıştırıyorum. Sosumuz da hazır. Yoğurtlu sosumuz. Mantılarımız pişti. Şimdi bunu servis tabağına alıyorum. Yoğurtlu sostan üzerine döküyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağının üzerine kırmızı toz biber koydum. Güzelce erittim. Bunu da üzerine ekliyorum. Mantımız da hazır. Şimdi üçüncü tarife geçelim. Bu herkesin bildiği peynirli börek. İlk önce ikiye bölüyorum bir yaprak müflöyü. İstediğiniz peynir kullanabilirsiniz. Ben kaşar vardı evde, kaşar kullandım. Kenarlarını yapıştırıyorum. Sonra bir çatal yardımıyla birbirini tutması için kenarlarına bastırıyorum.
Fazla şişmemesi için de üzerine birkaç delik açıyorum. Öbürünü de aynı şekilde yapıyorum. Fırın tepsisine diziyorum. Bir yumurta sarısının üzerine birkaç damla zeyt, sıvı yağ koydum. Güzelce çırpıp böreklerimin üzerine sürüyorum. En son üzerine çörek otu sepip fırına gönderiyorum. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda üzerleri kızarıncaya dek pişiriyorum. Böreklerimiz pişti. Peynirler yanlardan akmış, çok güzel görünüyor. Bunu da servis tabağına alıyorum.
Bugün pizza mı yaptın?
Çekimler, çekimler. Şimdi gelelim üçüncü tarife. Benim çocuklarımın favorisi bu. Bunu çok seviyorlar. iki adet yaprak milföyün kenarlarından üçgen kıvırıp güzel bir yatak hazırlıyorum. Güzelce kıvırdıktan sonra çatalla delikler açıyorum. Kabarmasını istemiyorum çünkü. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum.
Üzerine ketçap sürüyorum. Milföylerin her tarafına yediriyorum. Kenarda kalan kısma da yumurta sarılarını sürüyorum güzel kızarması için. Milföyleri tepsiye alıyorum. İç malzemesini istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben kaşar peyniri, sucuk, domates, yeşil biber kullandım. Siz istediğiniz malzemeyi istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bunları o hazırladığımız milföylerin üzerine koyuyorum. En üstte kekik serpiştiriyorum. Son olarak da bir yaprak milföyün üzerine sarımsaklı baharatlı bir böyle kekikli baharattan ekliyorum. Güzelce her tarafına yediriyorum. Üzerine yapışması için elimle bastırıyorum biraz. Sonra ince şeritler kesiyorum. Kestiğim şeritleri spiral şeklinde döndürüyorum böyle büklüm büklüm. Bunları hazırladığım milföy pizzalarının yanına koyuyorum. İkisini beraber pişireceğim.
yüz seksen derece fırında bunları da alt üst ayarda pişiriyorum. Pizzalarımız da pişti. Şimdi servis tabağına alayım. Gerçekten çok güzel oldu. Baharatlı çubukları da bir bardağın içine koyup servis yapıyorum. Bunlar da çok güzel oldu. Milföyden yaptığım beş değişik lezzetten sizin favoriniz hangisi oldu? Benimki tahinli oldu. Çocuklarınki pizza oldu. Ben sizinkilerini de merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Deneyenlere afiyet olsun.